Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Bugün yanımda Tarık var ve Tarık bebek oldu. Merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Bugün arkadaşlar baba ve oğul oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım Tarık, o zaman oyun başlasın. Şimdi öyle yaramazlıklar yapacağım ki göreceksin oğlum. Senden baba olmaz. Hem de öyle bir olur ki Tarık, bak senin yaramazlıklarını ben nasıl engelliyorum bak göreceksin. Evet arkadaşlar oyun başladı. Hemen şuradan sopamızı alalım da Tarık'ı arkadaşlar birazcık korkutalım. Bu sopa elimdeyken Tarık arkadaşlar çıtını dahi çıkartamaz. Oğlum. Inga inga babacığım. Yaramazlık yapmıyorsun, elimdeki sopayı görüyorsun. Tamam babacığım, söz veriyorum yaramazlık yapmayacağım. Aferin sana, bu odadan ayrılmayacaksın, tamam mı? Baba ben acıktım ama. Acıktın mı? O zaman gel bakalım mutfağa, sana yemek hazırlayayım. Geliyorum babacığım. Bak tekrarlıyorum, yaramazlık yok. Tamam baba. Aferin, gel bakalım mutfağa. Otur bakalım şu koltuğa. Tamam babacığım, oturuyorum. Ben şimdi sana elmalı bir şeyler hazırlayacağım. O koltuktan ayrılmıyorsun, tamam mı? Tamam babacığım. Aferin sana. Şimdi arkadaşlar Tarık'a elmalı bir şeyler hazırlayacağım. Şöyle elmaları alalım. Tarık'a bildiğiniz yani meyve tabağı hazırlayacağım arkadaşlar. Meyve tabağı yapacağım. Evet Tarık, yemeğini... Ha? Tarık? Tarık neredesin? Buradayım babacığım. Neredesin? Ha? Baba bak elimde çatal var. Bırak o çatalı. Yok baba, ben bu çatalı pirince sokacağım. Hayır sakın yapma öyle bir şey. Sokacağım babacığım. Hayır. Ah ya Tarık. Ben kazandım. İşte bu oyun böyle oynanır oğlum. Öğreneceksin oyunu oynamayı. Arkadaşlar Tarık'ı durduramadım. Neyse arkadaşlar, bebek olma sırası şimdi bende. Tarık şimdi babam olacak. Evet Tarık baba mezar. Evet Tarık baba piyasaya geri döndü. Şimdi Tarık öyle bir yaramazlık yapacağım ki oğlum sen görürsün. Inga ınga. Bugün yaramazlık vakti. Aa, babam gelmedi. Aa geldi. Evet şimdi bu odadan çıkamazsın kardeşim. Oturacaksın bu odada. Yemek falan da yok sana. Inga ınga baba. Eğer odadan çıktığını görürsem tokadımı yersin bak, aynen böyle. Aa tamam baba vurma. Aa. Akıllı ol, sakın odadan çıkma. Ben gidiyorum, gözüm üstünde. Televizyon seyredeceğim. Hadi görüşürüz. <laughs> Inga baba, ınga baba. Aa babam gitti. Ben televizyon seyrederken ben odadan kaçacağım. Hatta yanıma flütümü alayım arkadaşlar. Flütümle birazcık flüt çalacağım. Bakın. Bakın babam nerede? Aa babam bakın televizyon seyrediyor. Arkadaşlar şöyle bir şey buldum. Acaba bunu içsem ne olur? İçeceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak? İçiyorum. Aa zehirlendim. Yaramaz çocuk, ne yapıyorsun sen? Aa baba zehirlendim. Gel buraya, gel buraya. Allah'ın yaramazı, gel buraya. Aa baba <laughs> zehirlendim babacığım. İn aşağı merdivenlerden, in bakayım. <laughs> Baba. Aa, anahtar. Hey arabanın anahtarını çabuk bırak. Çabuk bırak onu. Aa, baba arabanın anahtarını aldım. Hey arabamı kaçırma. Aa babamın arabası ne kadar da güzel. Hey arabamı bırak çabuk. Baba arabanı sürmek istiyorum. Çocukken hep hayalimdi bu arabayı kullanmak. Hayır süremezsin. Sürdüm babacığım. Aa, <laughs> Oğlum sen ne yaramaz bir şeysin lan. Ne yaramaz bir şeysin. <laughs> Gördün mü Tarık? Yaramazlık işte böyle yapılır. Sen kaşla göz arasında odadan nasıl çıktın oğlum? İki dakika televizyon izlemeye gideyim dedim. Kendine zarar verdin. Biz de böyle kardeşim. Neyse ben şimdi baba oluyorum. Evet arkadaşlar benim adım Ferited Baba. Şimdi testleri alacağım arkadaşlar. Tarık'ı eğer testleri gösterirsem Tarık hayatta hiçbir şey yapamaz. Bakın benim adım Testereli Baba. Öyle çocuğa böyle babalık. Tarık. Tarık. Baba o elindeki ne öyle? Ne sence? Sesi Test testere. Ha, oldu ki yaramazlık yapmaya kalkıştın. Bu testereyle seni anladın sen işte. Tamam baba, sakin ol ya, Allah Allah. O yüzden bu odadan çıkmıyorsun. Eğer bu odadan çıktığını görürsem, eğer görürsem testeremin tadına bakarsın. Tamam baba, sakin ol ya, tamam çıkmam. Aferin sana. Haydi görüşürüz. Tarık'ı nasıl korkuttum arkadaşlar. Tarık var ya, var ya imkansız bu odadan çıkamaz arkadaşlar. İmkansız. Ben de bari gidip arkadaşlar birazcık televizyon seyredeyim. Unga unga unga. Tarık çabuk buraya gel. Unga unga, görüşürüz babacığım. Hayır buraya gel. Ne yapıyorsun? Kendini yakma. Aa baba yanıyorum. Adam kendini mangalda yakıyor. Ah, söndürmem lazım, hemen suyu alayım. Aa! Lan Tarık, dünyanın en hızlı yaramazlığını yaptım. Yaşasın. Oğlum nasıl olabilir? Kendimi yaktım. Kendimi tavuk yaptım. Mangalda barbekü yaptım. <laughs> Aferin sana. Şimdi ben bebek oldum arkadaşlar. Gel buraya bakayım, gel buraya. Tarık o ne elindeki öyle? Olta. Tarık oltayla beni mi çekiyorsun? Evet seni çekiyorum. Aa, kaç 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 arkadaşlar kaç. Hey nereye gidiyorsun? Aa, izimi kaybettirdim arkadaşlar. Tarık'tan izimi kaybettirdim. Neredesin? Aa, Tarık beni bulamıyor arkadaşlar. Hemen şu dolaplara bakalım ferited ailesi, bakalım böyle kendimize zarar verebilecek bir şey bulabilecek miyiz? Aa, bulamıyor bulamıyor. Neredesin? Neredesin? Hala bulamıyor. Hala bulamıyor. <laughs> Neredesin? Tam bir keriz. Bu mangalı yakacağım arkadaşlar. Bu ocağı ve ocağın içine gireceğim. Biraz üşüdüm arkadaşlar. Kusura bakmayın. Birazcık ısınmam lazım. Aa yanıyor. Yanıyor baba. Ha? Ne yapıyorsun? Aa baba yanıyor. Ocağı kapat baba. Allah yanıyorum baba. <laughs> Oğlum ben seni bulamadım. Sen neredeydin? Tarık ben direkt kaçtım ve mutfağa girdim. Mutfağın komodinin arkasındaydım. Vay be, helal olsun. kırk yıllık babayı böyle bir kaçış görmedim. Senden baba olmaz olsun Tarık, kendimi fırına attım ya. Fırına girdim ya. İnsan bir fırını kapatır ya. Aklıma gelmedi, kaybettim seni. Sonradan farkına vardım. Neyse şimdi babalık öğren, babalık babalık. Bak şimdi ben sana nasıl babalık yapacağım. Evet Tarık her yaramazlıkta bu çekiçle kafasına bir tane çekiç yiyecek. Tarık. Efendim babacığım. Yaramazlık var mı bakalım? Hayır baba, flütü çalıyorum baksana. Müzik öğretmenim bana flüt çalmamı söyledi. Çal bakayım. Çalıyorum bak. Çok kötü çalıyorsun evladım, bir daha çalma. Ya baba ayıp ediyor, öyle şey denir mi hiç? Müzik öğretmenin olsan seni sınıfta bırakırdım. Tamam baba bak, söz veriyorum yaramazlık yapmayacağım. Müzik derslerimi çalışacağım ve çok iyi bir müzisyen olacağım. Aferin sana, burada müzik aletlerim var. Bunlarla çalış ve müzisyen ol. Bak yaramazlık yaptığını görmeyeceğim he. Tamam baba söz veriyorum baksana. Şimdi bunu çalacağım. Çal bakayım. İğrenç çalıyorsun, kulaklarım kanadı, bir daha çalma. <laughs> Hadi görüşürüz. Ya arkadaşlar şimdi gözüm Tarık'ın üstünde. Tarık hele bir odadan çıksın arkadaşlar. Hele bir çıksın. Direkt kapının önünde bekleyeceğim. Ha? Sen niye odadan çıktın? Baba kusura bakma. Gel bakayım buraya. Al bakayım. Aa baba vurma. Bir daha odadan çıktığını görürsem, bir daha görü çıktığını görürsem gir şu odaya. <laughs> Tamam baba. Aferin sana. Bu kapının önünde arkadaşlar pustum, bekliyorum. Ne olacak? Çıkamaz ki. Çıkamaz ki. Çıkamaz ki. Baba ben acıktım. Acıktıysan acıktım. Bana ne? Ben sana gidip elma getiririm. Sıkıntı yok. Sen sakın odandan çıkma. Bak sakın. Bakayım çıkmış mı? Çıkmadı, tamam. Ben ona şimdi elma götürüyorum arkadaşlar. Acıktıysan Yemeğini getiririm. Al bakalım. Sağ ol babacığım. Ye bakayım elmanı. Sağ ol baba. Oh be doydum. İyi iyi, elma sağlıklıdır. Beyne iyi gelir. Bari akıllı bir çocuk olursun. Baba ben akıllı bir çocuğum zaten. Hiç de akıllı bir çocuğa benzemiyorsun. Baba benim zeka seviyem çok yüksek. Hadi ya, öyle mi? Kim söylüyor onu? <laughs> Ben söylüyorum. Kesinlikle yüksektir. Evet arkadaşlar, kapısını pusuyorum ve şu anda çok güzel bir babalık yapıyorum. Böyle yaramaz çocuğa böyle babalık işte arkadaşlar. Çekiçle dolaşıyorum evde. Şuna bakın. Aa kazandım. <laughs> Baba kazandı. Şimdi bebek olma sırası bende arkadaşlar. Kuvak vak vak kuvak vak vak kuyruğun nerede? Kuvak vak vak kuvak vak vak. Ha babam gelmedi. Hemen şu flütü alayım. Aa geldi. Hem de sopayla geldim. Baba sopayla gelmeseydin keşke. Aa ne yapıyorsun baba? Artık sert babayım ben. Baba ben acıktım. Ya o zaman mutfağa hadi yürü, mutfağa yürü. Baba vurma, ne yapıyorsun? Baba seni polise şikayet edeceğim. Niyeymiş? Çocuğa el kaldırıyorsun. Kaldırırım. Senin gibi çocuğa müstahak. Aa baba vurma. Böyle vururum işte, al bakalım. Baba dur. Aa, çatalı aldım arkadaşlar. Hey çok buraya gel. Hadi bakalım, sokuyorum prize, soktum. Al işte ya, nasıl durduramadım seni. Al işte ya, böyle şey olmaz olsun. Benim adım Yaramaz Ferited oğlum, sen Yaramaz Ferit'i durdurabileceğini mi zannettin? Bu arada arkadaşlar haritada anne modu da var. Bakın arkadaşlar anne oldu. Bir sonraki videolarda anne olmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazın. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan video. Lütfen tıklamayı unutmayın, hadi bakalım. Kanalımıza abone olarak iki milyon kişilik dev ailemize sizler de katılabilirsiniz. Lütfen bunları yapın arkadaşlar. Video like atın, kanalımıza abone olun ve sağda solda iki tane çıkan video tıklayın. Görüşürüz.